Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi takipçimin hesabındayım. Bunu yayında söylemiştim. Şu anda takipçimin hesabına bakacağız arkadaşlar. Ona hediyeler vereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben avatarlarına bakmak istiyorum. Bence çok güzel bence arkadaş. Bu ne? Bu ne yüzü? Ha, bunun yüzüymüş, tamam. Arkadaşlar bakın, bunları ben ne olduğunu hiç anlayamıyordum. Zırhları hiç yok arkadaşlar. Ama ben bakın arkadaşlar, ben bu karaktere bayılıyorum ve benim o şekilde karakterim var mıydı? Sanırım vardı. Bir tane şu var arkadaşlar onun. <laughs> Çok tatlı bence. Yürüyüşü sadece normal bir yürüyüşümüz var. Saçlarını arkadaşlar, en sevdiğim saç arkadaşlar benim bu saç ve onu şu anda bunu kullanıyorum ama ben bu saçı seviyorum. Sonrasında üst tişörtlerine bakmak istiyorum. <gasps> Bu tişörtü almış arkadaşlar, çok güzel. Üzerinde bu üstü var, evet. Hello Kitty'nin üstü var. Ondan sonrasında <gasps> İstediğim üst var arkadaşlar takipçimde. Sonrasında aha şu etek çok güzelmiş. Altında ne eteği vardı şu etek. Şapka olarak muz şapkası var. Aa bakın bu geliyor ona. Hemen ona şey yaptım. <laughs> Geldi. Kulaklık hiç yok arkadaşlar. Eldiven olarak şu eldiven var. Çok güzel bir eldiven bu aslında ama ben kullanmıyorum. Ayakkabı olarak paten kullanıyor ve ben bu ayakkabı kullanırdım onun yerinde olsam. Sonrasında bu şekilde. Bu gözlükler nerede satılıyordu? Evet. Gözlükler nerede satılıyordu ya? Uf, unuttum. Neyse. Sonrasında arkadaşlar maskede hiçbir şey yok. Sonrasında <gasps> bu çanta nerede satılıyor? Çantayı çok istiyorum. Neyse. Bakalım. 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 Neleri var? Güzel. Ben arkadaşlar bence beğendim yani. Sonrasında ev hayvanlarına bakmak istiyorum. Aa, bebek kor köpeği. Galiba baykuş eğitimindeymiş onu. Up geliştir yapıyorum ben. Yaptım. Gelişimindeymiş. Devam ettireyim mi? Ben bir şey yapmayayım. En iyisi şöyle yapayım. Ha. Arkadaşlar huysuz kedisi var. Ve dinozor ve wolf kaplanı var arkadaşlar. Bir de siber kuşu, iki ayaklı üç boynuz var. Seviyesi de arkadaşlar 16. <laughs> Evinde 8 bir ev satın al diyor.
Arkadaşlar gelin takipçimi bir hemen 8 beğeni yapalım. Birilerini toplamam lazım. Arkadaşlar takipçim o kadar... Ay, çantasında neler var? Çantasında bir tane balonu var. Okey. Arabaları olarak sadece bir tane kaykayı varmış arkadaşlar. Çok güzel. Huh. Aa, altında bir şey var. Altında PKX'de yazısı var arkadaşlar. Evlerine bakmak istiyorum. Takipçimin. Bu ev var, bu ev var, bu ev var, bu ev var. Ben bu evine bakacağım. İçine bakmak istiyorum arkadaşlar bu evin. Kale evi. Düzenlemek istemiyorum. O kendi için düzenlesin. Aha, arkadaşlar çok güzel bence. Bir hareket edebilsem. Arkadaşlar çok tatlı bir ev var bence. Bence çok tatlı bir ev arkadaşlar bu. Şu kanepe çok tatlı. Ya koltuk arkadaşlar bakın. Çok tatlı bence arkadaşlar evi. Bakın burası da çok güzel olmuş arkadaşlar. Burası benim evim olsun. Gerçekten çok tatlı bir karakter. Ona bir karakter. Bu karakteri kayıtlı mı onun? Bakacağım. Evet, karakteri kayıtlı. Ona bir tane çok güzel bir karakter yapmak istiyorum. O da beğeneceğini düşünüyorum bence. Ondan bir dakika. Bir dakika. Bir bakacağım. Bir dakika. Kuaföre gitmem lazım. Merak etme. Harcamayacağım ama sana çok güzel bir yüz var. O da çok uygun fiyatı var. Onu almak istiyorum. Merak etme ama beğeneceksin. Sadece o kadar çıkartacağım. Ama beğeneceğinden gayet eminim. Kötü bir şey yapmak istemiyorum kızın hesabına. O kadar vicdansız değilim. Gözyaşına bakmam, bir dakika bile katlanmam. Sebebi zor beni. 500 liralık bunu alayım mı sana? Alıyorum. 500 TL'cik. Tamam bak şimdi sana çok güzel bir kombin yapacağım. Yüzümüz okey. Saç olarak sana bunu kullandıracağım. Saçın rengi güzel. Kıyafet olarak tabii ki de bunu kullanacağım. Da bunu mu kullanacaksın? Bunu mu kullanacaksın bilmiyorum. Bunu mu kullansan bunu kullan. Kadir'e fazlanmam sebebi sor beni. Geçen. Sen bir kraliçesin. Sana kraliçe tacı yakışır. <laughs> Ayakkabı olarak sana bu da yakışır. Terlik yok, bu güzel ayakkabı. Mük.
Yok, gözlük yakışmadı hiç. Yok, para harcamayacağım. Bir tane şöyle bir çantamı taksam. Evet, çok güzel oldu bence. Eldivenim var mı senin? Yok, bir tane var. Yoldaş olarak yoldaşını çıkartayım mı? Çıkartalım yoldaşını. Çok tatlı bence oldu. Takipçimin arkadaşlar karakteri nasıl oldu sizce? Dansına bakmak istiyorum. Bu var. Bu var. Bu sıfırmış daha. Bir şey geldi. Takipçim bu ne? Hayatta ben böyle bir şey almam. Takipçim hesabını mahvedemem. Ona şunu bir tane birinci günler başlattım ben. Ve 3500 lira geldi. <laughs> İki elmas kazandırdım. Bence akışı takipçim hesabı çok güzel ya. Ben beğendim arkadaşlar. Diğer evler da Yunisi'nden takip etmeyi unutmayın lütfen. Bakalım. Ben de şöyle hiç attıklarını beğenmemiş ki. Ay. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bence çok tatlı. Ve şöyle paylaşmak istiyorum. <laughs> Ona bir dakika şöyle şeyler. Şöyle. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anlıkta ve takipçime de hediye vermek istiyorum. Mine'yi çağırmam lazım. Mine'yi çağırıp geliyorum. Arkadaşlar şu anlıkta kardeşim yanımda ve o hesabıma gireceğim.
Ben de yanındayım.
Ona hediye vereceğim.
Ben de yanındayım.
Hadi girsene artık.
Tamam dur.
Ben de yanındayım.
İlayda da yanında.
İlayda da var yanımızda arkadaşlar.
Bekle ben.
Hı hı.
Yayında kavga oluyordu.
Ne kavgası?
<laughs> İlayda ile Dilara.
Ay bu neyse.
Neden?
İlayda'yı engelledim diyor ama İlayda engellenmemiş.
<laughs>
Kavga çıkıyordu.
Aynen engelledin canım.
Tamam. Takipçimle öyle konuşmayalım.
Öyle dedim.
Tamam ama takipçimle öyle konuşmak. No.
Yasak.
Top götürüyorum.
Beni gözyaşına bakma diyor ya bir tane çocuk.
Bu senin şeyin mi hesabın?
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Bir tane çocuk şey diyor ya.
Takipçimin hesabı bak.
Bir tane çocuk şey diyor
Petleri nasıl?
Güzel.
ya.
Kıyafetleri?
Mina bir dur.
Güzel.
Mina bir sus Mina.
Ve ben bu kombini yaptım. Ben buna yaptım bu kombini.
Mina.
Şu yüzü 500 TL'cik verdim.
Mina bir şey diyeceğim Mina. Mina bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Her gireyim.
Mina bir tane çocuk diyordu ki gözyaşına bakma engelle. Ay ben ağlıyorum. <laughs>
Gözyaşına bakmam bir dakika bile katlanmam.
Mina beni engelleyecek.
Sebebi sor beni.
Gözlerimden yaşlar doluyor.
Bakmam geçerim. Bakmam gözyaşına bakmam bir dakika bile katlanmam.
Ağlıyorum.
Sebebi.
Hepsini nasıl oldu biliyor musun? Ablam dedi ki bir renk söyleyin şey yapacağım dedi. Kombin yapacağım dedi. Ben de bok rengi dedim.
O yüzden mi engellendin?
Engellenmedim.
<laughs>
Moderatör olduğu için engelleyemediler. <laughs>
Bir de şey diyor ya başardım. Aynen başardım canım.
Arkadaşım mıydı oyun?
Şişe şişe daha bekleyin ben sıkıp geliyorum.
Benim birazcık yine arkadaş çıkartmam lazım. Şey eklemem için.
Ve ben çıkartayım sen de o zamana kadar.
Ha, bir dakika, en alttaki partiye gidebilirim. La bir sus artık be.
Tablet benim.
Bak sus.
Tablet benim.
Kes sesini.
Yok kesin.
Gidiyoruz ve onu arkadaşıma ekleyeceğim oradan. Bakalım. Arkadaşlar. Bu kızı Uni'den takip etmeyi unutmayın lütfen. Hı. Ben onda gözükmüyorum.
Nasıl ya? Yo burada.
Ben onda gözükmüyorum.
Burada ya.
<coughs> Bak. Bak burada gözükmüyor. Dışarı çık.
Taka isteği atayım. Ay şey arkadaş isteği atayım.
Arkadaşlar yerim. Atakı site yazsana be.
İşte olmuyor, az önce attım. Ek.
Enayi. Dünya yaşınlandı. Nereye yaşınlandın sen?
Ne yapayım?
Ben niye istedim?
Arkadaş çıkarttım en altlardan.
Hayır. Bekle, başka bir partiye gideceğiz. Dur.
Lisa yanına geldi.
Tamam.
Şuna Zümra. En altın bir üstü. Hediye vermek için ne yapıyorum? Hediye vereceğim söylemiştim çünkü canlı yayında ben. Ondan sonra Dilara'nın hesabı, sonrasında başkalarının var. Seri olarak yani bu. Ups, bu görüş yapar gel parti bitti.
Evet ben de öyle. Partinin ismi neydi? Zümra.
Bekle şimdi ben o evi bul. Benim evim ne evi? Parti bitti bitti, gerçekten bitti.
Hayır işte öyle olmuyor.
Allah'ım yarabbim, bitti diyorum hala. Ben seni gördüm, gel. Üzerime dokunarak arkadaşlık isteğimi kabul et. Al geldim. Hı. Takas isteği atsana.
Açacağım. Tamam. Bug oldu.
Tekrardan.
Neredesin? Attım.
Geldim. Yayınladın mı videoyu?
Bekle kanka, ablamla bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi
Aynı anda atıyoruz çünkü birbirimize. Bir dur.
ablamla bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ben atıyorum, bekle.
Mina bir şey yapamıyor.
Atma atma atma.
Ya of.
O zaman biz şöyle yapalım. Diğer canlı yayına o canlı yayına geliyor mu hep? Canlı yayında bizim yanımıza ışınlansın, o zaman hediye verelim.
Dur bir. Hayır.
Ama şimdi bug oldu.
Dünya yaşından.
Attım. Ben buradan çıkıp tekrar gideyim, senin yanına ışınlanayım.
Gir. Arkadaşlar hala hediye veremedik ya. Şöyle bir şey olabilir mi?
Online mısın?
Evet. Burası hani benim hesabım değil ya. Online burası canım. Ona bakalım. Bir şeyler alalım. Ödeme makinesi. Hiç harcamamış kız.
Pardon.
Harcamış. Ona oradan hediye falan çıkartabilirdik.
What a time here.
Seneye değil ha.
What a time here. What a jam. I wanna pay.
Şaşırdılar.
I
Ya her gün sabah uyanamıyorsun, sabahlamıyorsunuz ya. Elif Mina.
Ay, ben kimle konuşuyorum?
Oh. Ben ne? Gerizekalı.
Kusura bakmayın o zaman.
Nereye gittin?
Ne bileyim ben.
Gel seninle ışınlanıyorum.
Bir
Ay bu.
Işınlan benim yanıma.
Aynı yerdeyiz.
Arkadaşlar inanmaz diyorsunuz videoyu.
Arkadaşlar bir hediye vermek için şekilden şekile
Abi. Bekle orada.
Şarkı
girdik.
Abi.
Yo, oturuyorum.
Hari hari. Look ben dışarı.
Shit.
De yalan.
Understand, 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 understand.
Bekle attım. Attım. Atamıyorum.
Mira.
Ne vereceksiniz diyor.
Ayıcık veririm. Ah!
Heh.
Ben de acık vereceksin.
Hadi. Bilmiyorum, dur bekle bakayım. Dur.
Vereceksin. Ben de acık ver.
Allah'ım çıldırdı.
Ben acık ver.
Bir tane huysuz ayıcık veriyorum.
Bir de şey ver.
Ben de ver.
Bekle göstereyim. Kabul edersen.
Ben de ver. Ben de verin.
Bekle açıl açıl açıl. Ölüm posta ankası.
Ben de vereyim.
Tamam sana da vereceğiz, çatlama.
Tamam aslında değil mi?
Yine sen ver, ben veremem. Arkadaşlar hediye verdim. Bugünlük videom bu kadar da size çok seviyorum. Bay bay.